Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve yanımda kuzenim var. Nulls Brawl oynayacağız. Brawl Stars bakım molasında olduğu için biz de Nulls'a girdik arkadaşlar. Evet. Şu an
Arkadaşlar, şimdi sözünü böldüm ama bu tutorialini attım ben. Kanalımdan bakabilirsiniz. Hatta bir tane arkadaşımız sormuştu. Onun yorumunu da şuraya bırakırım. Ben ona cevap attım. Umarım videomu görmüştür.
Evet.
Öyle diyeyim yani.
Arkadaşlar, şimdi bu hesap benim ayrıca bir hesabım vardı. Bu hesap kuzenimin hesabı. O bana verdi sağ olsun. O yüzden şimdilik ismim böyle.
Ha, bu arada arkadaşlar bakın bakın. Benim iki tane hesabım var. Ars Talha, Ars Talha diye. Ben birisini kuzenime verdim çünkü onun hesabı bildiğiniz böyle, yani şu an bu ablam da 5300 olan. Kuzenin hesabı bayağı 900'lerde falandı. Kuzenim hiç kasmıyordu. Kassa bile hep böyle pro oyuncular falan geliyordu. Artık çok pro gelmez ya. Düşük kupadayken niyeyse fazla geliyordu da. Nusral olduğu için herhalde.
Aynen. Şimdi biz arkadaş olalım.
Evet.
Hemen.
ID'ni söyle bakalım. Arkadaşlar bu arada siz de böyle bizim ID'mizi falan yazın.
Aynen.
Nusral'dan, Brawl Stars'tan. Ben attım zaten Brawl Stars'tan. Eğer atarsanız ben zaten her gün davetlere bakıyorum. Geldi mi gelmedi mi diye. Ha, bazen siz atıyorsunuz gelmiyor ama sıkıntı olmaz pek.
Evet arkadaşlar, söylüyorum. 82
82
C O
O
U
U
Q 2 C Q J
Q 2 C Q Q C J.
J.
İşte ya olmadı.
Evet. <laughs>
Bakın olmuyor arkadaşlar. Tamam sen söyle. Ay ben söyleyeyim.
Ben yapayım. Aha, aynen.
82 L
Bir dakika. 82 L
J Q L
J
Q Q R
Q L R.
9 G R 8 ay 9 G R J.
Tamam.
Tamam, arkadaş isteği gönderdim. Niye kendime gönderdim onu da bilmiyorum da. Yalnız bir saniye, çok elimin altında şu an. Arkadaşlık davetleri yok. Aa ne güzel.
Kanka sen benim kulübüme gelsene.
Sen başka...
Arkadaşlar bu arada benim kulübüme siz de gelebilirsiniz. Ben uğraşıyorum. Ben oradan çıktım da.
Hı, tamam. O zaman ben çıkayım.
Artık öyle bir kulüp. Ve arama yerine şunu bir de kalpler koy şuraya.
Tamam.
Küçük ve büyükse E küçük R büyük ve beyaz mavi kalp.
Beyaz kalp yok ki bende şu an.
Sen de beyaz kalp mi yok?
Evet, ben başka tema uygulama yükledim işte o öyle.
Beyaz kalp nasıl yok? Şöyle. Arkadaşlar maalesef ki bu kulüpten ben de çıkacağım. Yeni bir kulüp oluşturacağım. İsmi Rozeti böyle olsun. Rozeti şöyle olsun. Kulüp adımız
Evet, bekliyoruz.
Kupa kasa, kupa kasma ve şu kanka Allah Allah. Sen de şu emoji var değil mi?
Var.
Tamam. Kupa kasma. Açıklamasında kupa kasma. Evet arkadaşlar ben genelde böyle yapmam ama video 5 dakika falan oldu, bayağı bayağı oldu.
Aynen.
<coughs> Allah şey ya, like atan eli bulamadım da. Heh. Kupa kasma var anlamında. Gereken kupa 2000 yapacaktım da. Niye 0 neyse bilmiyorum, 0 yapayım ben. Gelebilirsin. Kupa kasma kalp. Kasma kalp. Arkadaşlar bu arada kulübe gelin. Tamam, bunu yaptım ki kulübe gelenler postasına bakıp belki başkalarına da davet eder. Bak. Kupa kasma kalp. Hangisinde öyle var?
Arkadaşlar şaka yok, çıkmadı. He, ben kupa kasma yazdım. Ha, doğru yazmışsın sen de. Kasma. Arkadaşlar şaka yok, çıkmıyor. Arkadaşlar biz şunu çözüp geri gelelim.
Aynen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik.
Evet. <laughs> Arkadaşlar biz yaptık.
<laughs> Evet.
Ama nasıl yaptık? Sude bir kulüp açtı. Şöyle Army diye ona yaptık.
Aynen.
Ben de niyeyse çıkmıyor. Sude kulübün aynısının harfine noktasına kadar yazıyor. Allah. Arkadaşlar şu şeye koyayım derken kapattım kaydı, özür dilerim. Şimdi biz şöyle
Buenas noches.
çift hesaplaşmaya bir girelim. Değil mi? Kaç kupa seçeceğim?
Kaç kupa? Bakayım.
Arkadaşlar çünkü şu an ben gidip 1200 kupa <laughs> seçersem. Arkadaşlar ben Draco seçeceğim. Ya da yok. Yok yok.
Don't run away!
Tamam.
Ben şeyi mi seçsem?
Colette mi?
Hı hı.
Colette seç. Bence güzel karakter.
I'm gonna chase you! I'm gonna find you!
Ben de arkadaşlar ne seçeceğim? Sen mi seçsem ya? Yok. Yok yok.
Brawl Stars forever!
Ne seçeyim ya ben? Tara mı seç? Ha, Willow seçtim.
Hearing people's fears.
Tamam. <coughs> Arkadaşlar benim bir tane daha videom vardı. Sude ile yine böyle yerde çekmiştik.
Hı.
O videomda küçük bir aksilik olmuştu. <laughs> Araba geçmişti arkadaşlar. O yüzden yollayamadım.
Hı.
Arkadaşlar kısacası ben gülsem de şey diye saat erken daha evdekiler uyanık diye çok gülemiyorum da araba geçmemişti de zaten anlamışsınızdır, yollasaydık da anlardınız da şey arkadan böyle zart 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 osuruk sesleri geliyordu. O yüzden yollayamadık yani. Tamam, sen benim üstüme atlarsan ben dalacağım. Dalacağım. Karadenizli gibi konuş. Bir saniye ben kılıfı çıkartıyorum yoksa kaybederiz bak.
Ha.
Hop AFK gördünüz beni AFK mı sandınız?
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Going in my
Bir şey diyeyim mi? Ben çok zehirliyim. Sen de çok güzel vuruyorsun.
Bunu bence öldürürüz. Ama sen öldür.
Öldüm.
Aa!
Ay öldürdüm. Kanka o yükleri alırsam Mandy'ye tek atar.
Tamam.
O yükleri niye hepsini aldın? Olsun, bence güzeldi. Like at. Özellikle Sude sonda şeyi çok güzel öldürdü. Bakın Tara'yı. Tara öyle yanında yardımcılar falan açtı. Buna rağmen bayağı güzel öldürdü. Bir de Colette normalde Tiki bile öldüremiyordu. Buff geldi de. Kaç buff'tı o? Of, Larry ve Lawrie seçeceğim de 200 artı kupa ya.
Ben seçeceğim.
Ha 154 mü seçtim? Tamam o zaman. Ben abi Nani mi seçeyim yoksa Gale mi ya?
Bakayım.
Nani mi Gale mi?
Bence Gale seç.
Tamam, Gale'ı seçtim. İkimiz de yalnız Brawl Pass kostümü seçtik. Ben çok eski seçtim. Zengin hesap aga be.
Aa!
Herhalde şeyi siliyor.
Arkadaşlar BTYM belli birisi.
Oğlum Gale fazla yavaşmış lan. He, yaşlı olduğu için olabilir mi acaba?
Ben de Kit'le bayağıdır oynamıyordum arkadaşlar. O yüzden biraz kötü oynayabilirim.
Sude bir de en son oynadığımızda Kit şey diyordu. Atlıyor da menzili, yani güzel karakter de menzili kısa diyordu, oynamıyordu ama bilmiyorum, belki tekrardan sevebilir Kit'i.
Aa, yanlış yere kullandım ya.
Bir sen of çok güzel öldürdük.
Oy. Öldürdüm.
Ha doğru. Ama sen de vurdun şimdi. Sen vurmasaydın ben belki öldüm.
Yok, atlamayacağım üstlerine.
<gasps> Ne yapıyorsun? Kanka senin oradan kaçışın yok gibi. İleri atla ileri. Ha tamam. Atla. İyi iyi. Hayır.
Gelme.
Hayır hayır. O seni görmez çünkü onun ekranı başka bir yere bakıyor. Senin ekranı başka bir yere bakıyor. Kanka şimdi geldiler ama vallahi bak. Geldi. Durdur onu, durdur durdur. Arkadaşlar kalitesiz video üretiyor <laughs> olabiliriz. Lütfen yorumlara çok kalitesiz falan yazmayın. Zaten biz bunun farkındayız.
Yorum gelmiyor ki.
Doğru yorum geldi.
<laughs>
Oğlum Dynamite'ın hiper charge'ı var valla. Bize bir üfledi mi var ya bu.
Kanka bence atlama.
Yok atlamayacağım. <laughs> Edgar, adamın ismi Edgar ama şey oynuyor ne kadar. Atla hadi bakalım. <laughs> Kanka sağ sağ bana gelsin.
Aa.
Aman neyse. Eğlenecektik biraz. Kanka sakın ona atlama.
Yok, atlama.
Kanka benim üstüme atla. Hem sen de iyileşirsin diyecektim de. Benim üstüme atla.
Şimdi mi?
Aha. Tamam.
Arkadaşlar niyeyse ben Dynamike oynarken beynimde Tozi'nin şarkısı çalıyor. Durmadan bakın, durmadan. Bakın.
Bre.
Aa, o gerçek Leon değilmiş ki. Kopyalı Leon.
Aa, adam 13 yüklü.
Arkadaşlar kimse beni fark etmedi.
Öldürdüm ama öldüm. Hadi be.
Yeah.
Oo, çak.
<laughs> Arkadaşlar sizinle de böyle bir VS odası kurup istediğimiz oyun oynamamızı falan istiyorsanız bu videonun yorumlarına ID'nizi yazın. Nusbol ve Brawl Stars ID'nizi yazın. Asla de, asla de.
Aa, neyse.
Asla deyince hiç sormuyordu da ben asla diyorum.
Neyse.
Arkadaşlar size şöyle oy vermek ister misiniz dediğinde mutlaka asla deyin. Ben hep asla diyorum.
Ben de.
Sude yanlışlıkla daha sonra dedi de. Siz sakın demeyin.
Bunun sesi.
Arkadaşlar şimdi harita çok şey olduğu için, yani dar bir harita olduğu için bu hiçbir işe yaramaz yani. Ben bence adam hızlandırıcı alayım. Buradan
Kanka ben Frank seçsem.
Tamam, Frank seç.
Tamam.
Frank olur da. Olur yani Frank.
Frank olur da.
Bunu alıyorum çünkü çalıda saklananlara vurduğum zaman görebilirim. Shelly'nin aksesuarını mı çoğaltsam ya da çoğalttan.
Aa, Frank.
Zaten hiper şarjımız var. Kanka sen Frank seçme ya.
Frank seçmeyeyim mi?
Colt seç.
Colt. Tamam.
Şey hiper şarjı var ya, bir de çok uzaktan atıyor. O yüzden çok güzel. Harita dar, uzaktan atan karakter seçilmemesi gerekiyor da Colt yakından da güzel, uzaktan da güzel.
Ay kit var ya.
Aa, benden bir tane daha iyi o <laughs> şey. Oha, bu üstündeki bar dolacak da, edecek de, edecek de. Oho. Shelly oynarken kendimi korkusuz hissediyorum ama tek beni korkutan ne biliyor musun? 16'lık bir kit üstüme atlarsa. Ha, kit dedim, kit.
Ah, iyi.
Gel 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 gel. Oh. Bak yanıma gelirsen kötü olur. Ben şirket. Bak kardeşim.
Ben sıçtım.
412 kaldı. Arkadaşlar benim zor olma şeklim peki. Böyle bir zor olan insan yok.
Bir şey diyeceğim. Oha.
Eksi 90 ne lan?
Aynen.
Brawl Stars indirim yap. Ne indirim? Arkadaşlar ben Grey seçeceğim. Grey ile bence iyi oynuyorumdur herhalde. Ben Dedektif Grey mi? Bence Kaçak Grey seç. Kaçak Grey seçeyim zaten Grey'in ben de niyeyse dedektif ve siyah beyaz müfettiş Grey kostümünü sevmiyorum ben. Frank seç. Hayır, sıfır kupa seçtin lan.
Ben onun kupasını şey yaparım.
Tişörtümü sinek sandım. Yani tişörtümün böyle bir tane siyah delik yeri var mı?
Ha, kit var mıydı?
Var da. Kit vallahi hiç bakmadım. Bir şey anlatıyorum. Zaten kit gelirse senin üstüne atladığında ben şöyle aksesuarımla çekerim. Zaten daha 3 tane daha var aksesuarım. Çok boşa gidebilir sonra. Ben niye böyle yaptım acaba?
Aa, internet.
Oha! Bakın var ya, tam buraya yaptığımda Colette çıktı. Yes be. Kanka ben Colette'i yanıma çekeceğim, sen vuracaksın, tamam mı?
Tamam. Gel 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 belli belli.
2, 1. Çektim. Aa, duvardan geçmedi ya. Çekemedim. Özür dilerim. Duvarın içinden geçmesi gerekiyordu da ben yakından çektim diye geçmedi herhalde. Kanka sen ölürsün diye kaçtım da ölmezsin ya.
Ya Allah. Bunun kaçacağı yeri tuttu ha.
Ulti geliyor. Ama ben niye öyle yapıp duruyorum futbolcu gibi böyle?
Adamın canı bir kalmış.
Arkadaşlar ben böyle yaparsam kendini pro sanıyor falan demeyin. Kanka öldük. Öldük.
Oha, adam 15 can şeymiş.
Arkadaşlar soracaksınız niye Edgar seçmiyorsun diye. Niye Edgar seçmiyor?
Evet.
Arkadaşlar bu arada ses kapandı. Niye Edgar seçmiyorsun diye soracaksınız. Benim Edgar'ım bakın 35 rütbe. Şimdi eksi yersem bunu yapmak bir daha fazla zor olur bir de.
Ben Edgar seçsem.
Sen seç.
Sen seç, tamam.
Arkadaşlar Piper gitmezdi. Kelebek Piper seçmez. Piper gitmezdi. Bu ben niye böyle daha saçma kostümler seçiyorum?
Tamam.
Aslan bul. Ben ne seçeyim?
Kanka sen bir hazır ver, seçtikten sonra ben bir şey yapacağım. Her zaman yaptığım hareket.
Tamam. Ay savaşçısı Janet'ı seçiyorum, geliyorum. İkimizin kostümü de şey.
Hayır.
Çok güzel.
Evet.
Bu arada Janet ablamın en sevdiği karakter.
Dönmüyor ya.
Bunu söylemiş olayım.
Heh, tamam. Dönüyordu.
He şeyi.
Dönerek oynaya basıyorum.
Arkadaşlar benim kuzenim şöyle karakteri döndürüyor, sonra hazıra basıyor.
Hani şöyle yapıyorum.
Niyeyse.
Hazıra basıyorum böyle.
<clears throat> Arkadaşlar Ronaldo'ya attım. <laughs> O bir şey değil mi? Edgar çok güzel kırıyor lan kutuları. Bir şey olursa, canım fazla azalırsa mesela bunun gibi hop böyle.
Senin karakter çok güzelmiş lan.
<coughs> Hep beraber.
Çok yaşa.
<coughs> Allah hapçuruk tuttu.
Çok yaşa.
Valla hasta değilim de.
Atlayayım ben.
Atla ölmezsin zaten. <gasps> Ama ben öldüm. <laughs> Çok eğlenceli lan.
Ah.
Kanka ona ölme. Bak ona ölemezsin zaten de.
Ah.
Bak benim burada olduğumu biliyor. Ben ne yapacağım şimdi? Ben Aa, atlayamadım. Son anda.
Neyse güzel dayanacak.
Son anda öldük ya. Olsun. Eksi yiye yiye gidiyoruz. Batmak için. Arkadaşlar ben burada melodi seçeceğim. Sif melodi olmasın. Normal melodi olsun. Ya da sif olsun ya.
Sen Bonnie mi seçmiştin?
Melodi.
Ay Melody.
Melodi. Arkadaşlar Erol niye selamlar.
Nerede?
<laughs> Kuzenim şu an seçiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Melody. Sen bunu mu seçtin?
Hı hı.
Tamam. Az önce zıplayan şey neydi? Karakteri.
Miko mu?
Miko.
Maymun olan mı?
Hı hı.
Ha, yani Miko da maymun da. Sen istersen kostümü de değiştirebilirsin. Ben seçtim de öyle.
Ben böyle seçiyorum.
12 dakika video olmuş.
Arkadaşlar evet kusurumuza bakmayın.
Biraz fazla boş yaptık ama. Bak kuzenim hesap alır almaz Jimmy'nin şeyini koymuş.
Evet.
Bu kutu bende, bu kutu bende. Sen yukarıdakilerini koy.
Tamam.
Ya bir şey diyeyim mi? Biz melodiyle soygun moduna girersek var ya, ben kasanın yanına gidersem kasa işte o zaman ölmüş. Oğlum bir de benim kalkanım var ama şu an niye strese girdim? <laughs> Sen de zıplayabiliyorsun. Ya sen istersen canın azalınca zıplayıp kaç. Benim zaten kalkanım var, sen beni boş ver.
Aynen.
Bak yanıma gelirsen var ya, seni var ya.
Gelin ben.
Öldürüyordum. Öldürdüm. Öldüremedim. Öldürdüm. Tamam. İntikam alınmıyor. Arkadaşlar ben birisinden intikam aldığımda hayat umurumda olmaz. Tamam şimdi beni öldürüyorsunuz mu? Allah bir... Tamam abi öldürme, vallahi şaka yaptım ben. Allah bak ben orada dursaydım kesin bana gelecekti bak. Sonra öyle geldim vardı. <laughs> Sude orada sinirden patlıyor, ben burada dönüyorum. Benim de hala bırakmadığım iki tane ultim var. Burada Bibi var. Değil, yokmuş.
Değil.
Kanka sen sadece yürümek için, ay kaçmak için niye zıplamıyorsun sen? Sadece saldırmak için zıplıyorsun.
O kaçmak için de.
Uy Pem'den nasıl kaçtım? Tabi bir tane mermisi değdi de bir taneden bir şey olmaz. Kesin Edgar'ın ultisi var biraz.
Ah.
Oha! Oğlum kaç kaç, Edgar'ın hiper şarjlı ultisi var. Hadi Bibi'nin hiper şarjı çok sıkıntı değil de. Edgar var ya bize bir atlarsa. <laughs> Burada biri var. Şaka yapmış. Pem sen buradan sağa çık var ya, sana 9 tane iPhone alacağım.
Oh.
Bibi'nin hiper şarjı sıkıntı değil dedikten 2,5 saat sonra. Hop bastım kalkan.
Adam 9 yapıyor.
Oğlum o da kalkan bastı. Hile ama. <laughs> Ben yine de like atıyorum.
Arkadaşlar benim noob oynayışım.
<laughs> Nob.
<laughs> Noob.
Olsun, bence güzel oynuyor. İkinci olduk yani, kötü değil. Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim karakter Belle. Zaten anlayabilirsiniz ama az kupa yani. Oynamam fazla da şey ne onun adı? Ha, boss savaşında, robot işgalinde falan çok işe yarıyor kasayı savunmak için. O yüzden çok kupası. Ben bence şey seçeyim ya. Ben Miko seçeceğim.
Tamam.
Ben huysuz Miko ile oynayacağım. Miko'm benim. Aa, döndürmedin karakteri böyle.
Aa evet ya.
Arkadaşlar ikimizde de telefon tablete dokununca, ben tabletten oynuyorum.
Aynen böyle bir şey çıkıyor.
Dokununca böyle beyaz garip bir şey çıkıyor.
Aynen şöyle bak. Lan bir dur. Lan.
<laughs> Siz de zaten fark etmişsinizdir.
Lan da.
Biz yeni fark ediyoruz oynarken. Ama sen kır ya, ben kıramadım.
Dur.
Tamam, kırdım. İki <laughs> ya bir kıramıyoruz bir alamıyor. Arkadaşlar huysuz Miko mu yoksa Miko mu? Hayır, kostümsüz Miko mu yoksa huysuz Miko mu? <laughs> Bir daha çıkar. <laughs> Tamam arkadaşlar, şu an evdeki herkes uyandı zaten. Bizim sesimizden değil bu arada. Zaten artık her şey oldu yani. Araba falan geçiyor yani.
Arkadaşlar evde tektik yani zaten. Ablam vardı bir tek.
Arkadaşlar Bo'dan nasıl kaçtım lan ben?
Annem.
12 yüklük Bo'dan nasıl kaçtım? Bu günaydın.
Aa, lan. Lan.
Arkadaşlar ben buradan sağ çıkarsam, eğer birinci olursak var ya.
Lan bak bana anne anne. O adam 12.
<laughs> Artık 14 yüklüler yok. Hala 12'ler.
Kanka. Oy. Güzel olmuş bunu seçtin bu arada. Kanka öyle öyle ya.
Bir saniye. Hayır hayır.
İkinciyiz zaten. Gel lan buraya.
Öldüm. Elveda hayat, seni yaşamayı sevmiyorsun.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Ama yine de iyi ilerledik bak, değil mi? Ama yine de o öldürür müsün ah be. Ama yine de güzel ilerledik.
Two.
Değil mi? Hayır, bunu gerçekten meme olarak yapmıyorum. Güzel ilerledik.
Aynen. Güzel.
18 dakika video yani.
Kanka iki kere ölmüşsün, iki kere ölmüşüm.
Eşit.
Aynen işte.
Yok teşekkür.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
<clears throat> Evet.
Evet.
Şimdi aynı anda evet dedik arkadaşlar. Ejder Dog yani Dog mu seçeyim yoksa Cini mi? Bence Cini. Kanka sen Shelly seç. Shelly.
Şöyle. Tamam.
Ben adamları ultimle kendimize çekeceğim. Sen pat diye ultiyi yapıştıracaksın, tamam mı?
Tamam.
Bakın bunu da İmparator'dan gördüm. İmparator abi teşekkürler. Bakın şimdi nasıl kupa kasıyoruz izleyin de. İsteklerimize göre gitmeyebilir. Kanka sen Yıldız Shelly'yi mi kullanıyorsun? Ha, Yıldız Shelly'yi alacağım. Tamam. Hazır ver bakalım. Ben aslında Cin'i de seviyorum da Belle daha çok işe yarayan bir karakter. Mesela aksesuarı falan sekti.
Bu son oynayışımız olsun mu?
Olsun çünkü 20 dakika video oldu yani.
Aynen.
Arkadaşlar buradan bu videoyu umarım İmparator abiye gösterirsiniz çünkü işe yaramazsa şey yapmayın yani. Biz belki yapamamışızdır. Kanka sen ikili atıyorsun da kır onları.
Ha.
Oo, takım arkadaşı şey. <laughs> Annesini çağırdı bir anda. Arkadaşlar bu arada Fang kız mı? Geçen bir video gördüm. Fang kız gibi gösteriliyor. En güzel kızlar biziz falan yazıyor. Fang falan var içinde. Uy, hadi git bakayım. Ben aksesuarımı koydum mu var ya. Ankara'nın dağlarını dağlarını yapıyor. Sahtekarlık da şey yapsan geliyor.
Gel lan buraya.
Ye ye. Helal. Kanka kaç. Kanka kaç.
Kanka onu da öldüremiyorsam yani helallik bir şey yok bana yani.
Ne?
Oradan da onu da öldüremiyorsam helallik bir şey yok yani.
Arkadaşlar son bir kere daha oynayalım. Ben gıcık oldum.
Doks ne?
Neden biliyor musun? Eksi 97 kanka.
Oha.
Şey seç. Şu kadar kupa bir karakter seç.
Tamam. Max.
Ben Max seçeceğim.
Kaçtı onun?
820.
821. 121. 821.
Arkadaşlar eşit seçelim ki en azından. Sen de 821 yok mu?
Kanka şu.
Hayır seçmiyorum. Çok fazla kupa. Seç seç. 820. Hazır ver.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada Johnny Max güzel bir kostüm. Onu söyleyeyim. Johnny Sins. Ay pardon arkadaşlar. Johnny Max.
Ya. Ben ne zaman bu kostümle oynasam aklıma şey geliyor. Hayra ve Lazali geliyor. Hayra da çünkü vs atarken bu kostümü seçmişti.
Arkadaşlar benim de burnum biraz tıkandı şu an nedense.
22 dakika video oldu. Şu an kuzenim de 22 dakika da ben de 20. Kanka kaç, kanka kaç, kanka kaç, kanka. Hayır, kanka kaç. Aa, ne oldu oğlum ya?
Üf.
Bir de ben daha çok eksi yedim şimdi ya.
92 işte.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bakın sizin için eksi binlere yakın <laughs> yedik. Eksi binlere yakın yedik. Yani öyle görüşürüz arkadaşlar. Bence daha fazla devam etmeyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kuzenimin kanalına da.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ben kapanışı muzlu sörfle yapacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.